Merhaba sevgili yarışseverler. 23 Temmuz İstanbul programıyla karşınızdayım. Saat 15.30'da başlayacak ikinci altılı ganyan. Bu koşuda 3 safkan öne çıkartacağız. Gidişata baktığımızda Küçük Mirza, Durusu Bey'i ve tercihlerse Gündüz Fırtınası gibi kaçaklar var. Ben de son yarışında starttan azıcık geç çıkınca beklemeyi tercih eden ama o gün mesafede 41 yapan 4 numaralı Gündüz Fırtınası, yine başka bir gün 41'i bulunan Doğan'ın Ateşi ve Trakya Ateşi gibi bir kaliteyle anneden kardeş 11 numaralı Yağızhan Bey 4-8-11, sonra 9-11 ve 2. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda Gubaz'ın öncülüğünde, arkasında da Ege Tay olabilir, Baran Reis olabilir. Çok da hızlı olmayacak bir rölanti yarış temposu beklediğim koşu. Her safkana dönebilir. Kilo farkları var. Safkanlar oldukça vasat. 9, 8, 7, 10 biraz fazla at yazacağım diyenlere 5, 6, 4 ve kapama. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde Grup 3 Özdemir Atman koşusu. Bu koşuda Bunlem son Gazi koşusunu ölçü almıyorum. Eğer o koşuda çok yıpranmamışsa kısrak koşusunda çok kolay geçti. Rakiplerini bence geçecektir. İlk rakip hanesinde 1 numaralı Beauty of Darkness ve Ekürler dikkate alınmalı sevgili dostlar. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda 3 ihtimali öne çıkaracağım. Bunlardan bomboş sikletiyle çıktığı gibi potalayabilecek Muchacho, Sprinter, Ekürler 7 ve 1 numaralı Taylar ve 3 numaralı Jean Aqua diyeceğim. 6-7-3 olarak burayı geçebiliriz sevgili dostlar. 5. aya geldiğimizde sentetik pist performans olarak 1 numaralı Halo Ya Chao çok önde. Tabi rakiplerine baktığımızda birçoğu bir kez koşmuş. Dolayısıyla bir tehlikede olabilir bir kez koşmuş taylardan. Özellikle 4 numaralı Kral Osimhen. Ben çim yarışını beğendim. Steel Cat pistte çok iyi koşan yavrular vermekte. Ben yanına ilk önce Osimhen, Kral Osimhen, özür dilerim, yazılmalı. Sonrasında 5 ve 6, 1, 4, 5, çok genişe 5, 6. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde 78 handikap puanı ve çok iyi durumuyla Tarçın Kız çok uygun rakiplerini bence geçecektir sevgili dostlar. Rakiphanesinde öncelikle Malgun Hatun uzunlarda oldukça istikrarlı bir kısrak, dayanıklılığı var. Sonra tabii ki her koşuda olduğu gibi bu koşuda da sürpriz hanesi her zaman vardır. Ben sürpriz yazacağım diyenlere 4, 6, 3, 5, 10 sıralamasını önereceğim. Evet, şablonumuz da bu şekilde. İlk ayakta 4, 8, 11 dedik. İkinci ayak zorlu handikapta 9, 8, 7, 10. Üçüncü ayakta 2 ile risk alınabilir. Bu nemle ben Gazi koşusunda bir ihtimal yıpranmış olabilir diye 1 ve 4 ile burayı geçilebilir. Yani 3 at olarak buraya tek atmayacaksak bu nemi, bu 3 safkanı ayırmayalım. Dördüncü ayakta 6, 7, 3, çok sürpriz 4. Beşinci ayakta 1. Yarım banko isteyenlere 1-4. Altılı Ganyan'ın son ayağında da 2 numaralı Safkan'da bizim Tarçın Kız kurgu bankomuz sevgili dostlar. Hepinize yarınki İstanbul yarışlarında bol şanslar dilerim.